Bir e-futbol videosuyla karşınızdayım. Saat şu an çok geç, o yüzden bağıramıyorum. E-futbol Konami. Arkadaşlar, bir önceki videoda Beşiktaş Galatasaray maçı yaptım. Şimdi de Galatasaray Fenerbahçe maçı yapacağım arkadaşlar. Sonra Fenerbahçe Trabzonspor, öyle gideceğiz arkadaşlar. Sonra geri dönecek. Tersten geri gelecek. Öyle yapacağız arkadaşlar. Öyle düşünüyorum. Evet arkadaşlar, açıldığında böyle bir ekran geldi karşıma. Görevler, mağaza, ekstra. Allah Allah, niye böyle? Ama maç oluyor. Deneme maçından hemen Avrupa'da Trendyol Süper Lig, Galatasaray tekrardan Avrupa Trendyol Süper Lig'de Fenerbahçe'ye karşı oynuyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kadromuz.
Composure, gotta get it together, it ain't over.
Riyad Mahrez de oynuyor.
Do the head gasket on my. I was 18, hated in the shoulder, but now I'm older.
Karşı takımda böyle Dzeko falan da var arkadaşlar Fener'de.
Composure, when I step in the valley, I get bolder. Be the light when it's so dark.
Geri diyoruz.
Quote mark. You will never leave me, quote marks, I'm involved.
Adam değişikliği şu anlık
Yeah. And all of the times I've been low, I never faced that stuff on my own.
Tete'yi sokmam diye düşünüyorum.
Friends and family lost both. I'm stronger now and that's growth.
Tamam, iyi şu anlık.
Still blessed when I touch road, and brother, I'm still blessed when I'm at home.
İleri diyelim. <clears throat> Arkadaşlar, dediğim gibi saat şu an çok geç, o yüzden bağıramıyorum.
Got to fill up my Welcome to today's match. Galatasaray against Fenerbahce.
Evet, biz başlıyoruz. Icardi. Torreira. Icardi önü boş. Icardi. Kerem'e geçmedi pası. Szymański. Samet Akaydın. Osayi Samuel. Szymański. Dzeko. Sanchez. Oliveira'dan döndü Samet Akaydın. Osayi Samuel. Oliveira aldı şimdi. Oliveira. Geçmedi pası Samet Akaydın. İrfan Can. Karataş aldı işte. Kerem Icardi'nin önüne bıraktı. Icardi. Icardi gol! Mauro Icardi, Galatasaraylıların aşkı. Mauro Icardi. Çok klas, çok klas ve çok klas. Evet arkadaşlar.
Kaymak istedim, olmadı. Ferdi'ye Kerem. Tadic'e Ziyech kaymaz ya. Kayılmıyor. Torreira kaptı. Ziyech şimdi karşısında geçmedi. Pası Kerem'e, Kerem tuttu. Şimdi Wilfred Zaha. Zaha'nın önü boş. Zaha. Zaha gitti. Şut. Kale. Zaha gol. Wilfred Zaha. Tekrardan gösterdi kendini. Wilfred Zaha. Evet, pozisyon tekrarı. Çok güzel vurdu, kaleciden döndü ama sondaki vuruş efsane.
After 17 minutes is number 14, Wilfried Zaha.
Kerem çok kötü kaydı, bilerek yaptım arkadaşlar. Ya bu maçta birine kırmızı gördürmek istiyorum. Kerem'e kırmızı, kırmızı gördüreceğim arkadaşlar. Kerem benim şeyim olsun bu sefer. <laughs> Livakovic. Osayi Samuel, Manuel Crespo, İrfan. Geçmedi top. Osayi Samuel. İrfan. İrfan döndü Zayt''a. Zayt şimdi Sacha Boey. Kerem. Icardi. Icardi Ziyech'e bıraktı. Ziyech. Önünde Ferdi var Ziyech. Ziyech açtı ortayı. Icardi'ye doğru, Icardi vuramadı. Mauro Icardi vuramadı. Yanına verecek. Osayi Samuel, Manuel Crespo, İrfan, Zayt, Manuel Crespo, İrfan. İrfan açtı ortayı, Dzeko ve yedik. 32. dakikada Dzeko'nun golü. 2-1. Fenerbahçe zorluyor bizi arkadaşlar. Abdülkerim, Oliveira, Boey, Sacha Boey. Boey hala vermedi, kendini de tutuyor Boey. Boey Kerem oynadı. Kerem kaptırdı. Osvaldo. Tadic. Volde. O. İlk faul sayılmadı arkadaşlar. İrfan. İrfan hiçbir şey yok.
Kerem git at o golü. Git at o golü. At o golü. Kerem gol. Kerem Aktürkoğlu. Tekrardan Kerem Aktürkoğlu. 3-1. Ferdi. Kerem. Yeah, <laughs> kırmızı geliyor. Kerem'in ikinci sarısı kırmızı. İkinci sarı kırmızı. <laughs> Kerem kırmızı yedi arkadaşlar. <laughs> Kerem'e kırmızıyı verdirttik arkadaşlar ya. <laughs> Keşke Kerem'e değil de başkası seçti. Başkasını seçseydik kurban olarak. O oldu. Icardi. Şimdi kötü boş Icardi. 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 Şut Livakovic. Livakovic de gitti topu Dzeko'yu oynamak istedi. Dzeko vurdu kafayı Tadic ve ilk yarı 3-1. Yuh ya. Baksanıza arkadaşlar ya.
Making their way home on public transportation today, please watch the screen for train departure times from all local major stations.
İleri. Oyun planı. Birini çıkaralım. Kerem yerine birini sokamıyoruz maalesef. Keşke Kerem'i bulmasaydık kurbanımız ya. Bu kim? Torreira'yı ya da Oliveira'yı alabilirdim. Neyse. <laughs> Değişiklik yapalım. Bu kim? Ndombele. Bu kim? Bakalım. Yok. Gerek yok ya. En iyi kadrosu şu an o. 3-1. Devam ediyoruz. Samet Akaydın. Samet diyeceğim onu. Samet olmayabilirdi. Torreira çok güzel kaptı topu. Torreira. Torreira geçmedi pası. Szymański. Olmadı. Dzeko kaptırdı Sanchez. Sanchez Icardi'ye verdi. Icardi. Şut kaleciden döndü. Szymański.
Crespo, Szymański, Torreira şimdi geçmedi. Zakic, Tadic, Dušan Tadic, Ferdi. Arkadaşlar ben bir Beşiktaşlı olarak şu an tarafsızım. Ama Galatasaray'ı oynadığım için Galatasaray kazanabilir. Çünkü ben Galatasaray'ı oynuyorum arkadaşlar şu an. Evet. Yanına verecek arkadaşlar, basın. Kendi kaleme atıyorum. Kendi kaleme atıyordum ya, bu ne biçim bir şey.
Attendance for this match was 70,987.
Arkadaşlar hazır kendi kaleme atıyordum derken arkadaşlar ben bu futbol kursuna gidiyorum arkadaşlar. Geçen hafta maçım vardı şimdi arkadaşlar anlatıyorum. Arkadaşlar maçta adamların kalesini değil herhalde kaleleri falan şaşırdım. 2 tane kendi kaleme attım arkadaşlar. Bu nasıl bir şey ya?
Substitution.
2 tane kendi kaleme attım. Rakipler geldi bana teşekkür etti 2 tane kendi kaleme attım diye. Ama ben bu durumdan da hiç memnun değilim. Zaten maçı 4-1 kaybettik. 2 gol benden. Bir de asist benden. <laughs> Adam korneri dikti. Ben kafa vurdum da kaleye gitti yani. <laughs> Adamlar 6 tane ard arda, hatta belki 7 tane ard arda şey kullanırlar. Çok da uzak kameradan. Abdülkerim, Icardi, Ferdi, Mertens, Tadic, Dzeko yedik bir tane daha. 3-2. Fenerbahçe zorluyor bizi.
The goal scorer for Fenerbahce after 77 minutes is number 9, Edin Dzeko.
Cengiz Ünder girmiş oyuna. Sanchez,
Substitution in progress.
Magnel Crespo, Oliveira, Zaha, Torreira. Olmadı ya, ne yapıyorsun Torreira ya? Kent, Cengiz Ünder, Karakaş çok iyi oynuyor Karakaş. Neyse de işi.
Substitutions taking place.
Bismillah. Aa bizdeymiş arkadaşlar. Fred girdi oyuna.
Masadayım şu an. Tam ayağına attı. Ziyech. Tadic. Zayt. Torreira. Torreira Zaha'yı oynadı. Zaha. Zaha verdi pas. Geçmedi. Karataş. Zaha baktı kaleye. Zaha sert bir şut. Az farkla dışarıda. Wilfred Zaha. Livakovic verdi yanına şimdi. Oosterwolde. Zayt. Arkadaşlar Fenerbahçeliler yoruma ve like'lara yazsın. Fenerbahçeliler de Galatasaraylılar da like'lara yazsın arkadaşlar. Bu videoya 6 like istiyorum artık. 5 like'lar bitsin, 6 like olsun artık arkadaşlar. Like sayılarının yükselmesini istiyorum. Video atıyorum, like atmıyorsunuz, izlemiyorsunuz arkadaşlar ama olur mu böyle? Arkadaşlar bir sonrakinde Fenerbahçe Trabzonspor maçım olacak. İzleyenler için çok, çok teşekkür ederim. Hepinize görüşürüz. Bay bay. Arkadaşlar artık 50 abone olmak istiyorum ki canlı yayın başlatayım. Hedefimiz 50 abone. 41 aboneyiz sanırım şu an. Ona da bakacağım. Hepinize tekrardan çok teşekkür ederim. Görüşürüz. Bay bay.